Что у него? Потому что, ну не могу. Что у него? Потому что, ну не могу.
Anam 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 çaresizlik. Marş basmadı. Adam yeni dil buldu.
Lan adamın eline basın, adamın eline basın.
Elektrikli testere oldu adam.
Ulan beyinsiz, asıl sen basın üstüne. Ben de basıyorum.
Ben de basıyormuşum fark.
Что у него? Потому что, ну не могу.
Cehenneme gitmemek için hangi günahını reddederdin?
Cennete gitmemek için
Cehenneme.
Allah bize cenneti nasip etme. Allah bize cennetin kapısını nasip etsin. Allah
Allah sana konuşmayı nasip etsin abi.
bize cehennemin kapısını nasip etmesin. Mesela Muş'tan biraz bahsedeceğim size.
Lafı nereden nereye getirdi?
Muş'ta da şu an kar var.
Din bilgisi 0, Muş bilgisi 100.
Bildiğin gibi şu an Antalya görüyorsun. Deniz çok güzel.
Abi yarın hava nasıl olacak onu da söyleyebilir misin?
Gördüğün gibi.
Что у него? Потому что, ну не могу.
Hey! Ramazan!
Что у него? Потому что, ну не могу.
Cosa c'è oggi a cena?
Bombastic side eye.
Что у него? Потому что, ну не могу.
Beyler, bir iyi bir kötü haberim var. Hangisinden başlayayım? İyi haber, 5. kattayız. Geldik.
Başka kötü haber olan?
Kötü haber, yanlış binadayız.
Что у него? Потому что, ну не могу.
Light it. Don't blow it out. Happy birthday. Shoot.
Что у него... Потому что, ну не могу.